Herkese merhaba. Yine çok düşük bütçeli bir YouTube videosuyla sizlerleyiz. Bugün Blender'ı masaya yatıracağız. Blender nedir? Nerede kullanılır? Blender mı? Başka animasyon programları mı? Bunları bize çok soran oluyor ve open source, açık kaynak kodlu program nedir? Onlara gireceğiz biraz. Blender'ı bir ara satın almaya çalışanlar oldu. Bu arada Blender'ı gerçekten bir ara satın almaya çalışanlar oldu. Yani bu program bedava, biz bunu satın alalım, bunu yerli ve milli olarak sunarız falan demişler. Oluyor bazen öyle şeyler de Blender'ı satın almak, güneşi satın almak gibi bir şey. Yani onu <laughs> hala bazı arkadaşlar idrak edememişler. Neyse, kısmet, böyle şeyler olabiliyor. Şimdi nedir bu Blender olayı? Blender tamamen ücretsiz ve tamamen sizin kullanımınıza açık ve geliştirilebilir bir yazılımdır. Yani siz de Blender'a herhangi bir şekilde bir modül yazabilirsiniz, geliştirebilirsiniz o programı. Ama işin en güzel kısmı şu: Blender tamamen ücretsiz. Peki Blender parayı nereden alıyor diye soracaksınız. Blender parayı tamamen destekçilerinden alıyor. Yani sizin böyle kıyıda köşede 50 dolarınız, 100 dolarınız varsa orada bir bağış hesabı var, gönderiyorsunuz oraya. Diyorsunuz ki bu program gelişsin, al bu da benden olsun diyorsunuz. Ha bu arada büyük firmalar Blender'ın geliştiricisi olarak background'da çalışıyor. Mesela Adobe da duyurdu. Ben de artık Blender'ı geliştiren firmalara, yani Blender'a destek veren firmalardanım dedi. Bunu kimi zaman pipeline, kimi zaman plugin, kimi zaman da maddi olarak yapıyorlar. Ve bu programların sektörde yer almasını sağlıyorlar. Render motorları da bayağı güzel noktaya geldi. Şu anda iki tane render motoru var popüler. Bu render motorları da bayağı güçlü, güzel işler çıkartıyor. Ama bakıyorsun işe, mesela Blender'la yapıldı. Muhteşem iş. Yani inanılmaz bir iş. Diyorsun ki harika, ben de yapayım. Yani ama o Blender'la onu tüm dünyada bir iki kişi yapıyor. Yani hani şey gibi, hani uzaya çıkmak gibi aslında. Hani uzaya sen de çıkabilirsin ama 2-3 tane astronot var uzaya çıkan. Yani Blender'da da o seviyeye gelen çok fazla insan yok. Ha, bu olmayacaksınız anlamına gelmiyor ama yıllarınızı ve emeğinizi vererek oluyor. Blender'ın şöyle bir özelliği var. Ben Blender'la nasıl tanıştım onu söyleyeyim. Yani yıl 2013 falan. Ben işte bir arkadaşım var benim, Muammer diye. İnanılmaz bir adam. 3D Studio Max konusunda böyle yemiş, yutmuş, çıkarmış böyle harika bir adam. 5 vakit namaz kılıyor. Adam sadece masadan namaz kılarken kalkıyor. Bana dedi, Özbey dedi, ben hani seninle beraber çalışmak istiyorum. Senin ekibine dahil olmak istiyorum İstanbul'da. Ama dedi bu 5 vakit namaz kılmam sıkıntı olur mu falan dedi. <laughs> Dedim ya, ne bahsediyorsun, olur mu öyle şey? Tabii ki olmaz. Ondan sonra iş yerine yakın bir cami var, oraya gidip geliyor. Sonra dedi ki ben dedi bu 3D Studio Max'i crack'li kullanıyorum. Ben dedi yani dedi bu insanların emeğini yiyorum dedi. Hem dedi günah bu dedi. Ben dedi bunu crack'li kullanmak istemiyorum.
Bana dedi şey yapabilir misin? Hani patronlarla konuşabilir misin? Bunun dedi lisansını alabilir miyiz falan. 10 yıl önce falan. Ben tamam dedim, okey dedim, alırız. Sonra işte konuştum patronlarla. O zamanlar baktılar lisanslara falan. Dediler ya bu pahalı, biz bunu alamayız falan. Ya Muharrem istiyor, bu adam bunu kullanıyor ya, bunun lisansını almamız lazım. Yok dediler, biz alamayız. Sonra o zaman dedim bu adam çalışmak istemeyecek. Ya o zaman dediler ayrılın, tamam sıkıntı yok. Neyse ondan sonra Muharrem'e gittim dedim böyle böyle bunları almıyorlar dedim. Ben alacağım dedim. Benim dedim maaşımdan şey yaparlar, ekstra öderler dedim yani ben sonuçta seni kaybetmek istemiyorum. O dedi yok abi dedi, ben dedi bir tane Blender diye program var dedi, onu kuracağım dedi. Yıl 2013 Blender, hani Blender, herkes Blender'ı şey zannediyor, öyle mutfaktaki Blender zannediyor. Neyse o zamanlar da Blender Windows'a çıkmamış, Linux'ta var. Muharrem gitti bilgisayara Linux yükledi. Ondan sonra bir de Blender kurdu. Bu arada Blender'ı da doğru düzgün bilmiyor yani öğreniyor adam bir de o zaman. Harika işler yaptı. Biz o zamanlar Turkcell'in işlerini yaptık, Fenerbahçe'nin işlerini yaptık. Çatır çatır Blender'da biz o yıllar o işleri yaptık. Yani benim Blender'la tanışmam tamamen Muharrem'in biz burada hak yemeyelim, biz burada bu insanların emeğine çökmeyelim. Hani çaldığımız şey senindir diye bir video yapmıştık ya daha önceki videolarda. Aynı o kafaya çıktı ve ben bu şekilde ilk defa Blender'la ta 2013 yılında tanıştım. 9 yıl önce tanıştım. O zaman da böyle bayağı iddialı geliyordu ama söyledim ki Windows'ta yoktu. O zamanlar Linux'ta vardı. Yani birçok insan o zaman Linux'u bilmiyordu. Bırak Blender'ı vesaire vesaire böyle gitti. Şimdi bize soruyorlar. Mesela diyorlar ki işte Özbey Bey işte Blender mı 3D Studio Max mi? Blender mı Maya mı? Ne diyorsunuz falan. Şimdi şöyle bir şey var. Bu program ücretsiz ve sürekli olarak geliştiriliyor. Şimdi bir tarafta para ödediğin bir program var, bir yazılım var. Bir tarafta hiç para ödemediğin, sadece istersen bağış yapabildiğin ve aynı işi yapabildiğin bir program var. Yani paralı programlar bize ne sunuyor? Paralı programlar şunu sunuyor. Anında destek, anında iletişim. Mesela Cinema 4D'de bir problem yaşadığınızda mail atıyorsunuz. Ben bu problemi yaşadım. Size hemen mailden geri dönüyorlar. O hani programı hata verdiğinde kaydet ve rapor et maili geliyor. Onu tıkladığın anda sana gerçekten dönüş sağlıyorlar ve binlerce dolarlık bir projeni çöp olmaktan kurtarıyor. Yani verdiğin paranın ayrıyeten böyle bir karşılığını alıyorsun. Yani Blender'da böyle bir ek hizmet yok. Ama ayrıyeten eğitim konusunda da yine yani Maxon'un keza Cineversity gibi bir yatırım var. Bunlar parayla yapılan şeyler. Blender'da böyle bir durum söz konusu değil. Yani böyle bir yatırım şu an için yapılmış bir şey değil. Ama uzun vadede bakacak olursan şöyle bir örnek var. Mesela Godfather 2'yi izledin mi? Godfather 2'de Corleone Küba'ya gidiyordu. Küba'da bir otel yatırımı yapmak istiyordu. O sırada da böyle isyancılarla ordu, polis birbirine girmiş durumda. Hatta gözünün önünde işte biri el bombasını alıyor, isyancılardan bir tanesi patlatıyor falan. Sonra Corleone diyor ki ben diyor Küba'da diyor bu otel yatırımını yapmayı düşünmüyorum. Sebep? Çünkü diyor İsyancılar burayı kazanacaklar ve biz hükümet desteğini kaybedeceğiz diyor. Nasıl ya diyor, işte görmüyor musun diyor, isyancıları bastıracak ordu. Hayır diyor, isyancıları ordu bastıramayacak. Sebep? Çünkü diyor isyancılar para almıyor. Ama ordu para alıyor. Yani uzun vadede baktığım vakit hiç para almayan, ücretsiz ve kendiliğinden doğan bir yapı çok daha avantajlı olabiliyor. Tabii bu dönem için geçerli. Yani hani her dönem yeni bir olay çıkıyor. Belki yarın öbür gün başka bir program çıkacak. Hani biz herkese söylüyoruz. Bir programın fanı olmayın. Her programın inceliğine bakın. İnceleyin, sık dokuyun. Hangi işinize yarıyorsa onu kullanın. Şu an için isyancılar para almıyor ve bu uzun vadede kimin kazanacağı konusunda fikir olarak geliyor. Hiçbir programın fanı olmayın. İhtiyacınızı ve işinizi en kolay yönden çözen programlara yönelin. Lisanslı programlara yönelin veya kendiliğinden ücretsiz olan programlara yönelin. Herkese bol şans.